Kaçtır arıyorum. İşe gelmiyor. Kulüpte yok. Evinde de bulamıyorum. Lütfen söyleyin Siret Bey'e. Beni mutlaka arasın. Güzin deyin. Çok önemli. Gene aramazsa ben geleceğim şirkete.
Gene inkar edecek misin? Perişansın, uyumuyorsun, yemiyorsun. Devamlı Siret'i arıyorsun, neden? Neler yaptı sana? Neler yaptı da şimdi kaçıyor? Konuş!
<laughs> Vurma!
Konuş!
Vurma!
Konuş!
Vurma anneciğim! Vurma!
Konuş! Öldürürüm seni kız! Konuş!
Her şeyi yaptı.
Nasıl her şeyi?
Ne zaman göreceğim seni?
Ne zaman istersen. Annen o güzelim yemeklerini ne zaman pişirirse.
Yarın arayacağım. Babandan da iyi haberler alacağız. Her şey iyi olacak, göreceksin.
Ömrümün en güzel günlerinden biriydi. Hoşça kal.
Behice de inanayım deme sakın.
Bana karşı çok değişti. Anlayışlı ve pişman görünüyor.
Seni elde etmek için yeni bir yol arıyordur. Tetikte ol.
Bu eve gelmez olaydım. Hadi ben geldim. Kumardı, gırgırdı, hoşlandım. Kızımı getirmez olaydım.
Sakin ol bir tanem. Bu kadar öfke, stres sana yaramaz.
Seni ırz düşmanı namussuz! Polise mahkemeye mecbur etme beni! Yediğin pisliği temizlemezsen...
Ne istiyorsun? Para mı, nikah mı? Söyle. Paraysa ne kadar istiyorsun, söyle.
Paranı al, başına çal. Evleneceksin Güzin'le. Derhal nikah istiyorum.
Peki. Yıldırım nikahına da varım. Oldu mu? Üzdüğüm için bağışlayın. Nikah nerede yapılacaksa bana haber verin, ben hazırım.
Aşağılık hayvan herif, geberteceğim seni!
Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Defol pis domuz, iğreniyorum senden, bırak, bırak ellerimi, bırak dedim!
Sakin ol diyorum sana Nevin. Nevin lütfen. Lütfen sakin ol. Dinle beni. Güzin'le evlenmeye mecburdum. Ama aynı gün boşanma davası açacağım. Gerdek gecesi bile seninle olacağım. Göreceksin. Seni seviyorum. Hadi sil gözlerini budala.
Ne zaman çağıralım Mebrure'yi?
Bana kalırsa hemen derim. Bu gece. Bugün onu biraz daha tanıdım anne. Kalbi, ahlakı, çehresinden de güzel.
İyi düşün. O da seni beğeniyorsa görüşmeye devam et. Hisleriniz karşılıklı değilse birbirinize ümit vermeyin boşuna. Hanginize yazık olursa üzülürüm.
Sordum, ne zaman istersen gelmeye hazırım dedi. Tertemiz bakışında aradığım her şey vardı.
Güzin'le evleneceğini hiç sanmıyordum. Bravo Siret Bey'e.
Sen bizleri yanlış tanıdın Mebrure. Biz dürüst ve namuslu erkekleriz. Aradığımız kızı bulunca yuva kurmaya hazırız.
Annenle abinin yanında konuşmakla belki hata ediyorum. Ama kutlarım Nevin. Bu anlayışı gösterip Siret Bey'i bıraktığın için.
Çok zordu ama mecburdum.
Gerekirse aynı fedakarlığı sen de yaparsın. Güzelliğin kadar mert ve namuslusun. Sana hayranım. Ama çok da kırgınım.
Aa, neden? Ne yaptım?
Bütün gün Nadir'le beraber misin?
Evet. Ne var bunda?
Nadir'i kıskandı çünkü sana aşık, delice seviyor seni. Abim onuruna çok düşkün bir erkektir. Sana kalbini açmaya çekiniyor. Annemle ben de evlenmenizi istiyoruz.
Anlamadın mı bunu? Hissetmedin mi?
Hayır. Böyle bir evliliği düşünmedim bile.
Duymasın, çok üzülür.
Yo, duysun. Duymalı.
Sana sevgimi, gelecek için hayallerimi hiç usanmadan anlatabilirim artık.
Kapıdan çekil. Gene aynı çirkinliği yaşamayalım.
Biraz sabırsızım, şaşkınım. Çünkü çarem yok. Seni elimden alacaklar diye korkuyorum. İlk defa bir kadına yalvarıyorum. Mebrure, beni anla, ne olur.
Kaçtır arıyorum. Hiçbir yerde yoksun. Hemen buluşmalıyız. Abim şüphe içinde. Sana da bozuk çalıyor. Evime dönmek istemiyorum.
Canın ne isterse onu yap. Rahat bırak beni.
Behiç, ne demek bu?
Nasıl istiyorsan o demek. Yoruldum Hatice. Seninle uğraşamam artık.
Nereye gittin? Söyle! Bu saatte kime gittin? Behiç köpeğine uçtun değil mi?
Vurma abi! Öyle ümitsizim ki ölecek gibiyim.
Neden?
Behiç söz vermişti, evlenecektik. 2 yıldır oyalıyor. Az önce açıkça söyledi nihayet. Başından attı beni.
Ben de Nazmiye denen kadından yedim tekmeyi ve ayıldım. Bir iş bulup çalışacağım. O aşağılık düzen bizim hayatımız değil. Sen de unut. Toparla kendini.
Peki abi.
Böyle huzur veren bir müzik hiç duymamıştım.
Bu ferah fezai'nin ilk okunup çalındığı gün, Sultan II. Mahmud hasta döşeğinden kalkarak Beşiktaş Mevlevihanesi'ne gelmiş. İnce hastalıktan mustarip olmasına rağmen at sırtında gelmiş o ince padişah. Sermüezzini Hazreti Şehriyari Hammamizade İsmail Dede Efendi'nin hazırladığı ayini cümlesi beraber dinlerken Allah'ın küçük ve sadece ruhun selametini düşünen kullarından olmuşlar. Biz de şimdi o mübarek kullardan olmaya gayret gösterelim.
O eve hiç gitmesen artık.
Aslında gitmemeliyim. Behiç açıkça üstüme geliyor. Annesiyle kız kardeşi de ısrarla bana yükleniyorlar.
En doğrusu hemen bir otele çıkman olacak.
Ah, otel olur mu oğlum? Niçin burada kalmıyorsunuz?
Size yük olmazsam seve seve kalırım.
Bu ev senindir. Sen de bu evin kızısın artık.
Eşyamı alıp geleyim.
Beraber gidip dönelim.
Benim yüzümden seni çok ağır suçlayabilirler. Günlerce misafir ettikleri için teşekkür borçluyum onlara. Çarçabuk döneceğim.